Başladım.
Başladı hocam.
Tamam. Şimdi bu yapımız, bunun üstüne bir çatı yerleştireceğim. Bunun için ne yapacağız? Bir saçak belirleyeceğiz kendimize. Size zaten bu bilgi verilir. Saçak genişliği diyelim mesela. Mesela genel 50 santim. Aksi bir durum yoksa 50 santim ama bazen 1 metreye, 1,5 metreye kadar çıkabiliyor. Şimdi binamızın her bir köşesi, yani şu dışından bir 50 santim alacağım. Şimdi burada şöyle bir şey yapmak çatıyı çok karmaşık hale getirir. Şu an onu istemiyorum. O yüzden ben burayı sanki düzmüş gibi düşünüp geleceğim. Bura 50'den biraz fazla olacak. Sadece o kısım. Şeyin üstünü de kapatacağım. Merdivenin üstünde. 1/50 ölçeğindeyim. 50 santim demek ki 1 santim benim saçak seviyem olacak. 1 santim. Şuradan da 1 santim alalım. Şöyle. Burayı da hemen açmışken şuradan da 1 santim alalım. Şimdi önce bir şey yapayım şöyle bir bastırmadan. Şuradan 1 santim aldım şöyle.
Çatı eğimini nasıl hesaplıyormuşuz?
22 0 11 30.
1 metrede 33 santim.
Şurası. Şuradan da 1 santim geçeceğim.
Oğlum biz bunu ayrı kağıda mı çizeceğiz?
Kesit değil ki oğlum. Böyle
1/50 ölçeğini çiziyor.
Arkadaşlar kayıttayız. Burayı düz geçeceğim şöyle. 1 santim geçtik. Şurası oymuş. Buradan 1 santim.
Mehdi sallama lan. Sallama oğlum kamerayı.
Düzgün çek.
Silgi, normal bir silgi var değil mi? Yumuşak bir silgi.
Ne oluyor oğlum?
Silgi var mı? Hemen. Ha, tamam. Fazlaları sildim. İşte bakın birer santim, yani gerçekte 50 santimlik saçağı yaptım. Her yerden bir santim, bir santim geldim. Burası istisna, dediğim gibi burada bir daha yapsaydım çatı biraz karmaşık olurdu. Şimdi ilk anlatımda daha fazla karıştırmayalım. Bu kırma çatımız. Şimdi 45'lik gönyeyi kullanacağım. Şu bakın her köşeden, şunların her birinden mahyaları geleceğim, eğik mahyalar. Sonra bunlar düz olacak. Tepede birleşecek. Dereler olacak. Anlatacağım onları size şimdi. Şimdi çok fazla çizgi var da en sonunda kalın çizeriz üstünü. Bakın 45'lik çiziyorum bu şekilde.
Neyse düzgün çeksene kanka şunu.
Allah kahretsin.
Bak ya. Hayır ya, öyle şeyler söyleme ya.
Bitti yavaş. Koşun şimdi.
Bir durdur, pause'la. Bakın 45'leri çiziyorum. Önce bastırmadan tam yerlerini bulunca bastıracağım. Bir şeyler çizelim.
Biz başımızı.
Şimdi 2B 2B bu herhalde.
Yeşil olan.
2B, 2B. Şeyi bir görün. Saçak görünsün tam net. Sorularınız olursa ya da gözden kaçan bir şey hemen uyarın. Bakın saçak seviyemiz bu. Şimdi 45'leri çizdik. Şimdi bu çatı gelecek. Şöyle buradan kırılacak. Bu buradan gelecek. Düz gelecek. Birleşecek. Kırılacak. Şurada bir yerde bir düz olacak. Bakın iyi izleyin. Şimdi netleştiriyorum çizgileri.
Hocam bence bir 8B falan da olur. Bayağı koyu.
Olsun olsun. Şu an görünüyor. Bakın iki Eğri mahya geldi. Bir düz mahya olacak şimdi. Bu şuraya kadar gelecek. Bunları biraz daha uzatmam gerekecek. Şunu az daha uzatayım. Şunu da az daha uzatacağım. Ama yetmedi hala. Neyse şöyle yapalım. Bakın geldik. Bu da buradan geldi. Şimdi bunlar geldi ya, bakın bu şekilde kırıldı gitti tekrar. Yani şu 90 derece olacak şekilde geldi. Bu arada bunu da biraz daha uzatmam gerekiyor. Bunu da biraz herhalde uzatsam iyi olur. Az daha. Dedik ya, bakın bu da ters bir şekilde şöyle kırıldı.
Kimsenin gözüm
Sonra bakın düz gelecek. Şimdi bu dursun, burayı da hemen halledelim. Şu kapıyı kapatabilir misiniz? Bakın ikisi geldi. Buradan düz geliyor bu şekilde. Kesiştiği zaman iki çizgi en yakın yerde. Orada duruyoruz. Şimdi bakın bunu buraya getireceğim. Gördünüz mü? Tam çizginin ucuna denk geldi.
Tamam.
İşte çatımız hazır. Yani gönyeyi çevire çevire gidiyorsunuz bir sağa bir sola. Her şey 45'lik gönyeyle, bakın 45'lik. Burada en çok yapılan hatalardan biri 60'lık gönye kullanılıyor ya da 30'luk. Burada 45'i kullanıyorsun. Yani diğer şeylere gerek yok. Tamam. Şimdi bunun bir görünüşünü çizeyim. Şu aşağıya hemen çizeyim. Şu cepheden nasıl gözükür? Bu yazı belki bize engel olacak ama önemli değil. Hemen bir altlık çizelim yine. Bir zeminimiz olsun. Çizerken eğimi nasıl koyacağız? Burada eğimle ilgili bir bilgi yok da. Eğim %33 olsun. Evet. Eğimimiz %33. Evet. Bakın binamız şurada. Burada herhangi bir kesinti yok. Şimdi bu cephesini de çizeceğim birazdan. Burada bakın 1, 2, 3 tane farklı seviyede yüzey var. Ama burada işimiz diğerlerine göre biraz daha kolay. Tek parça. Yüzey tek parça. Yani çatı başlayıp devam edip gidecek. Bakın çatı yükselecek. Sonra düz gelecek. Tekrar yükselecek. Düz gelecek. Alçalacak. Düz. Tekrar alçalıp sıfırda bitecek. Şuradaki mesela ben şuradaki yüksekliği, buradaki yüksekliği çok rahat bir şekilde bulabilirim. Nasıl bulabiliyorum? Yani direkt bu noktalardaki yükseklikleri çizerek de yapabilirim. Buradan eğimi kullanarak da yapabilirim. Şu noktadaki yüksekliği şöyle buluyoruz. İşte o tanjant bağıntısı var ya. Bakın buradan bir düz çizsek şu mesafeyi buluruz. Yani şu yüksekliği. Ne yapıyoruz? Şu mesafeyle eğimi çarpınca buradaki yüksekliği buluyoruz. Yani burada çatı ne kadar yükselmiş, onu mesafe çarpı eğimle buluyoruz. İşte mesela buradaki yükseklik ne? Birazdan gerçek şeyine de bakarız burada. Gerçekten o kadar mı yükseldi? Şu mesafe ne? 5.6. 5.6 çarpı 0.33. Neyse biriniz bu işlemi yapın bir hesap makinesiyle. 5.6 çarpı 0.33. Birazdan o noktadaki şeyi ölçeceğiz. Gerçekten doğru mu? Şimdi kuş bakışı bakıyoruz. Cephe görüntüsüne geleceğiz. Cephe görüntüsüne. Hemen şu saçak seviyelerini oluşturalım. Yani buradan daha fazla gitmeyecek bizim çatımız. İki aşı bastırdığımız için silmekte zorluk çekiyoruz şimdi. 2B zannetmiştim ben bunu. Evet, şimdi bakın hiç açıyla işim yok. Ne yapacağım? Şuradan bir iz düşüm alayım. Şu iz düşümleri bir alayım aşağıya. Şöyle.
Bakın eğim %33 ya. Bu çatının hangi açıyla gideceğini şöyle bulacağız. Eğimi kullanarak. Yani 1 santimde 0.33'ü de kullanabiliriz. 10 santimde 0.33 de bizim için hepsi aynı. 1 santimde zaten tam saça denk geldi burada. Burada 3.3 milim. Tabi bunu tam yakalayamayacağız da biz şöyle yapalım.
Bunda yükseklik.
Bir şey bulacağım şöyle 3.3 diyelim. Şöyle bulalım. Bakın bunu yakaladım. Şimdi 1 santimde 3.3 milim. %33 ya. Ben burada 100'ü sağlayamıyorum. Şimdi bakın çatı buradan şuraya kadar yükselecek. Ve doğrultum şu noktalar arasında. Buradan başlayıp şöyle devam edecek. Geldi. Bu işlemin sonucu kaç çıktı? 5.6 çıktı.
1.8.
1.85 diyelim santim. Şimdi buradaki mesafeye bakalım. 1.85 olacak mı? Evet, 1.82 gibi bir şey. Tamam, yani noktaların yüksekliklerini bu şekilde bulabiliriz. Şimdi bakın bu arada düz gelecek. Evet, çünkü mesafe değişmiyor. Ben yükseldim mi, alçaldım mı şuradaki yani saçağı olan konum şeyine bakın, mesafesine bakın. Bakın mesafe değişmediği için düz gidiyor. Geldi. Şimdi burada tekrar yükselecek. Ben bu şeyi kullanacağım, bu eğimi. Burada yani bu eğimi oraya taşıyacağım. Nasıl taşıyacağım? Şöyle. Bakın buraya geldim. Eğimi yakaladım. Buradan sabitledim. Cetveli hareket ettiriyorum. Tekrar tekrar yüzdelerle uğraşmıyorum. Bir tane eğim yakaladım çünkü ben. Tamam. Daha sonra ne oldu? Devam ediyor tekrar. Düz. Şimdi bu eğimin simetrisini alacağım ama onu da cetvelle de yapabiliriz. Uğraşmayalım. Tekrar hemen buradan bir %33 bulalım. Onu taşıyalım. Daha kolay olur. Bakın 1 santimde 3.3 milimetre yükseldi. Tabii 3.3'ü bulmak biraz kolay değil de siz şey yapın. 1, 2, 3, şurası.
Çatı bakın yükseldi. Düz geliyor. Burada artık eğimle filan hiçbir şeyle işim yok. Bu iki çizgiyi birleştirirsem tamam, çatımız hazır. İşte bu çatının görünüşü. Çatı eğim burada. Binamız burada. Burada. Burası merdivendi. Burada tabi görünüşte şunu da yapmamız lazım. Şu döşeme kalınlığı kadar altına bir kalınlık da çizmemiz lazım görünüşte. Şöyle, çünkü binaları düşünün. Değil mi? Binalarda bakınca şeyi görüyoruz, döşemeyi. Bu döşeme zaten mecbur olur. Çatı görünüşü bu. Şimdi sorunuz yoksa siz çizime devam edin.
Şey, bu kağıdın üzerine mi çizeceğiz hocam?
Evet. Tamam. Teşekkürler.